Kenar uzunlukları on altı ve yirmi birim olan dikdörtgen köşegeni boyunca kesilerek iki üçgene ayrılıyormuş. Dik kenarlar on altı ve yirmi birim. Şekil ikide hemen yerine yazarsak bu kısım on altı, burası on altı ve şu uzunlukta yirmidir diyebiliriz. Oluşan bu üçgen ikizkenar üçgenmiş. Şu şekilde ikizkenar üçgen olsun. Alanını bulabilmek için yüksekliğe ihtiyacımız var. Yükseklik indirdik. İkizkenar üçgenin yüksekliği aynı zamanda kenar ortaydır. Yani şu kısımda şöyle bir kenar ortay olacağını söyleyebiliriz. Demek ki yirmiyi on on şeklinde ayırıyor. Burada oluşan dik bir üçgenimiz var. Burada benzerlik uygulayabilirim. Tabanım yirmi iken dik kenar on altı ise tabanım artık on iken, çünkü yarıya düşmüş oldu. Yüksekliğim e, dik kenarı yani on altının yarısı sekiz olacaktır. Bu durumda taralı bölge olan ikizkenar üçgenin yüksekliği sekiz, tabanı ise yirmi olarak bulundu. Alanı istenmiş. Taban çarpı yükseklik bölü iki, yirmi çarpı sekiz bölü ikiden sonucumuz seksen olur. Cevap C şıkkındadır.